Hello arkadaşlar, bugün sizlerle Cappy'nin yeni çıkardığı bubble tea deniyoruz. Mango aromalıymış. Bu arada arkadan kuşlarım var ya, özür dilerim. Ee, şöyle mangolu deneyelim. Açalım. Açtım. Kokusu normal meyve suyu gibi. İçelim. Yani deneyelim. Bubble gelmedi. Onu da alacağım bir. Patladı. Hmm. Gayet de güzel. Ben çok beğendim. Suyu normal meyve suyu gibi. Bubble'ları yani gayet güzel. Ağzımda patlıyor. Ben bunu çok beğendim. Şöyle. Ben bunu bu arada File Market'ten aldım. on üzerinden yedi veya altı buçuk vereyim. Bay bay.